Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 20. quiz dersimizi işleyeceğiz. Sınavı kazandıran önemli ve özel sorular ile beraber sizlerleyiz. Arkadaşlar bugünden itibaren 200 tane hap bilgi vermiş oluyoruz. 200 tane soru çeşidi görmüş olacağız. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru. Osmanlı İmparatorluğu'nda iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemelerde kazaya maruz kalanlara veya ailesine mahkeme tarafından hükmedilecek tazminat işveren tarafından ödenecektir maddesi aşağıdakilerden hangi yasadır? Maden Nizamnamesi, Dilaver Paşa Nizamnamesi, Mecelle, Lonca, Maden Nizamnamesi. Cevap sizde. Hemen cevaba bakıyoruz. Burada tazminat anahtar kelimemiz. Tazminat maden nizamnamesinde geçmiştir. Cumhuriyet öncesi iş sağlığı ve güvenliği Osmanlı İmparatorluğu'nda iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemelerde. İkinci soru. Kısa süreli maruz kalma limiti olan Short Term Exposure Limit yani STEL kaç dakikalık örnekleme periyodunda aşılmaması gereken mesleki maruz kalım limitidir? Cevaplar sizde: 1, 5, 10, 15, 20. Anahtar kelimemiz stel. Stel gördüğümüzde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Stel sınır limit değerimiz 15 dakika. Stel görünce aklımıza 15 gelecektir. Üçüncü soru. Elle taşıma işleri yönetmeliğine göre elle taşıma işi tanımında işin niteliği veya uygun olmayan ergonomik koşullar nedeniyle ortaya çıkabilecek risklerin sonucunda çalışanlarda en çok incinmesine neden olabileceği belirtilen vücut bölümleri hangileridir? Omuz ve boyun, el ve ayak bilekleri, diz ve dirsekler, bel veya sırt, göz ve kulaklar. Cevap sizde arkadaşlar. 10 tane soruda 8 tane doğru yapmanız gerekiyor bu testte. Çünkü zorluk seviyesi ona göre hazırlanmıştır. 8 doğru bekliyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı bel ve sırt incinmesi. Elle taşıma gördüğümüzde aklımıza bel ve sırt incinmesi gelecektir. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmenine göre aşağıdaki verilen sembol aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Sağ tarafta sembolümüz var. Radyoaktif tehlike, kimyasal tehlike, biyolojik tehlike, çevre için zararlı madde, kuvvetli manyetik alan. Arkadaşlar cevaplarınızı alalım. Bunlar çıkabilecek sorulardır. Bunlar çıkabilecek sorulardır. Saygıdeğer arkadaşlar, cevabımız C seçeneği biyolojik tehlike olacaktır. Görselde gözüken sembol biyolojik tehlikeyi ifade eder. Beşinci soru. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre işveren işçi ilişkisinde geçersiz fesih olduğu durumlarda işçiyi başvurusu üzerine işveren bir ay içinde işe başlatmaz ise işçiye en az kaç aylık ücreti tutarında tazminat ödemekle yükümlüdür? 1, 2, 3, 4, 5. Cevap sizde arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlar, işveren işçi ilişkisinde geçersiz fesih durumunda işveren işçiyi tekrar bir ay içerisinde işe başlatmaz ise en az 4, en çok 8 aylık tutarını tazminat öder. En az dediği için bu sorumuzun cevabı 4 ay olacaktır. Altıncı soru. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre çalışanlara verilecek temel eğitimler işin devamı süresince belirlenen düzenli aralıklar içinde tehlikeli sınıftaki iş yerleri için en az kaç saat olarak her çalışan için düzenlenir? 5, 8, 10, 12, 16. Saygıdeğer arkadaşlar, cevap sizde. Buradaki anahtar kelimemiz tehlikeli sınıf. Temel eğitimlerde tehlikeli sınıf deyince aklımıza kaç saat geliyor arkadaşlar? 8, 12, 16 kuralına göre tehlikeli sınıf olduğu için cevap 12 olacaktır. Yedinci soru. İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine göre iş ekipmanların bu yönetmelikte öngörülen aralıklarda ve belirtilen yöntemlere uygun olarak yetkili kişilerce yapılan muayene veya test faaliyetleri aşağıdakilerden hangisidir? Bakım onarım, muayene, periyodik muayene, işletme basıncı, ekipnet. Arkadaşlar bildiğimiz üzere İş ekipmanlarından, tanımlardan sorular geliyor. Buna benzer bir soru sorulabilir. Tahmin ettiğimiz bir soru çeşididir. Arkadaşlar, bu tanım periyodik muayene tanımıdır. Bakın, bakım ve onarım normal temizleme faaliyetleri, muayene arkadaşlar burada demiş ki test faaliyetleri. Test faaliyetleri uygun yöntemlerle arkadaşlar test faaliyetleri muayenedir. Ama yetkili kişilerce yapılan muayene dediğinde periyodik muayene oluyor. Makine mühendisleri, inşaat mühendisleri vesaire bakıyor diye. Buradaki anahtar kelimemiz yetkili kişiler. Yetkili kişiler gördüğümüzde cevabımız periyodik muayene olacak. İşletme basıncı kabın basınçlı kapların azami basınç değeridir. Ekipnet ise periyodik kontrol yapmaya yetkili kişilerin kayıt olduğu sistemdir. Tıpkı İSG Katip gibi iş sağlığı ve güvenlik profesyonellerinin kayıt olduğu sistem gibi. 8. soru. 1. Giorgio Agricola. 2. Bernardino Ramazzini. 3. Percival Pott. Arkadaşlar, A seçeneği bel kemiği eğriliklerinde sık görülen alt taraf organlarındaki felçler üstüne kitap. B seçeneği De Morbis Artificum Diatriba. C seçeneği DR Metallica. İş sağlığı ve güvenliği alanında yazılan eserler ve yazarları karışık bir şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinde sıralama doğrudur? Arkadaşlar, yazar ve kitap eşleşmesi, soruyu size bırakıyorum. 20 saniyeniz vardır. Saygıdeğer arkadaşlar, bel kemiği eğrileri, yani A seçeneği arkadaşlar Percival Pott olacak.
DR Metallica Georgi Agricola olacak. De Morbis Artificum Bernardino Ramazzini olacak. Yani 1 C, 2 B, 3 A. 1 C, 2 ve 3 A. Cevap B seçeneği olacak. Burada arkadaşlar yanlış işaretlemişiz. 8. sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır bilginize. Tamam mı arkadaşlar? Dokuzuncu soru. Elektrikli kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğine göre açık hava tesislerinde tesislerin aydınlık seviyesi en az kaç lüks olmalıdır? 10, 40, 60, 120, 250. Buradaki anahtar kelimemiz açık hava tesisi. Açık hava tesisi dediğinde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Açık hava tesisi dediğinde cevabımız 60 lüks olacaktır. Saygıdeğer arkadaşlar, bu şekilde öğrenelim. 10. ve son sorumuz. Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre insanda yeni izole edilen ve henüz değerlendirilmemiş ve adı sınıflandırılmış biyolojik etkenler listesinde yer almayan bütün virüsler hastalığa neden olmadığı kanıtlanmadıkça en az hangi grupta sınıflandırılmış sayılır? İş yeri hekimlerine bir defa soruldu bu soru. Bu dönem ABC, hekim ve DSP sorulabilir tekrardan. Grup 1, grup 2, grup 3, grup 4 sınıflandırılmaz. Anahtar kelimemiz yeni izole edilen. Yeni izole edilen. Gördüğümüzde cevabımız grup 2 olacaktır. Saygıdeğer arkadaşlar, 10'da 8 var mı? Varsa yorum kısmına yazabilir misiniz? Sınava az vaktimiz kaldı. Çalışmalarımızı hızlandıracağız. Gerekli duyuruları ben yapacağım. Arkadaşlar, açıklama kısmına Google yorum linki bırakıyorum. Şirketimize yönelik yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.